Geçelim Hatay'a. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremin ardından neredeyse yedi buçuk ay, haydi yaklaşık sekiz ay geçti. Ve ne yazık ki hepimiz biliyoruz orada vatandaşlarımız, sağ kalan vatandaşlarımız, yakınlarını kaybeden vatandaşlarımız veya kaybetmeyen de olabilir, hala büyük mağduriyetler yaşıyorlar. Suları yok, ilaçları yok, barınacak yerleri yok ve bir diğer yandan da binaların hasarlı, çok hasarlı, bir kısmı yıkılmış binaların yıkım çalışmalarından da çok etkileniyorlar. Çünkü o yıkım çalışmaları öyle bir özensiz, e, ihmalkarlıklar içerisinde gerçekleştiriliyor ki Hatay'da artık nefes almak bile zor. İnsanlar ne yazık ki alışmak zorunda kalıyorlar o boğucu tozlu havaya ve çok büyük bir tehlike var. Asbest.
Kahramanmaraş depremlerinin üzerinden yaklaşık yedi buçuk ay geçti. Buna karşın yaralar hala sarılabilmiş değil. İhmallerle birlikte depremi en korkunç şekilde ve en derinden yaşayan Hatay'da hasarlı binaların yıkımlarındaki özensizlik koskoca bir kenti toz bulutu altında bırakıyor. Özellikle Antakya'da yeniden ayağa kalkmaya ve yaşamlarını sürdürmeye çalışan vatandaşlar depremde ölmedik, sonrasında öleceğiz diyerek toz bulutuna ve kansere yol açan asbeste dikkat çekiyor. Hatay öylesine toz bulutu altındaki Eğitim İş, Hatay'daki eğitimde yaşanan eksikliklere dikkat çekmek isterken bile molozların arasından toz bulutun içinden geçerek sesini duyurmaya çalıştı.
Deprem bölgesinde yedi ay geçmiş, hala binaların yıkımı devam ediyor ve hiçbir tedbir yok. Toz, duman altında insanlar. Ve bu insanların bütün sağlık sorunlarından, yaşamları ilgili yaşadığı her şeyin sorumlusu siyasi iktidar.